Özgür iradenin varlığı konusunda kendimi ikna edemediğim için din konusunda düşüncemi değiştiremiyorum. Özgür irade hakkında düşüncen nedir? Özgür iradenin teminatı benim için tıpkı ahlak gibi, iyi gibi, kötü gibi özgür iradenin de teminatı Allah'tır. Allah yoksa ben özgür iradeye inanmam bu evrende. Mikro düzeydeki indeterminizmin makroya etki ettiğini gözlemleyemiyoruz. Hayvan gibi determinist bir evrene inanırdım. Bunda kişisel gerekçelerim de olurdu. Çünkü bir sabah uyanıyorum çok iyiyim, bir sabah uyanıyorum çok kötüyüm ve hiçbir dışsal değişken yok. Alayına determinist olurdum. Fakat özgür iradeye inanmamız için bile Allah gerekli. Tanrı insana mucizevi bir şekilde özgür irade gibi böyle inanılmaz bir cevheri bahşetmediyse insanın bu olgular dünyasında özgür irade gibi bir şeye sahip olmasının olanağı yok. Nasıl ki iyi ve kötüye dair inancımın teminatı Tanrı'ysa özgür iradeye dair inancımın teminatı da Tanrı benim. Yoksa all I see is determinism amına koyayım. Ama şunu da bilin, özgür iradeyi reddederseniz ahlakı da reddedeceksiniz. Çünkü o kötü biri değil. Tecavüzcü, cinayet işleyen, katil, tacizci, başka ne büyük kötülükler var böyle. Dolandırıcı, hırsız. Üstüne düşen rolü oynuyor. Kötü dememiz için bir sebep yok. Hepimiz kurulmuş bir saatiz. O da kurulduğu yere gidiyor. Bunu diyeceksin. İmkansız pratikte. Yani insanların pratikte özgür iradeye inanması imkansız. William James Reis de bir pragmatist olarak bu yüzden özgür iradeye inanmak iş görüyor. O zaman özgür iradeye inanalım diyor. Pragmatik bir argümanla. Çünkü gerçekten sorumlu tutamıyorsun ki adamı. Özgür irade yok dediğin anda senin neydi şu kızın kafasını kesen amın evladı? Meşhur Cem. Ona bile kötü diyemiyorsun yani. Cem Garipoğlu. Ona bile kötü diyemiyorsun. Niye ki? Adamın kurulmuş zaten önceden her şey. Üstüne düşen rolü oynuyor diyeceksin. Kötü demeye dilin varmayacak. Herhangi bir kötü olsun, Firavun olsun, Hitler olsun.